Herkese selamlar. BİM on iki Temmuz aktüel ürünlerine bakıyoruz. Daha fazlası için abone olmayı unutmayınız. İlk olarak çaydanlık olacak altı yüz lira, Ambos'tan rendeli. Karıştırma kabı beş yüz lira, Kolorna'dan altın rimli ayaklı kek tabağı yüz altmış lira, Chefs'ten krep tava otuz iki santimetre çapında iki yüz lira, Laveda çay bardağı altılı doksan lira, Lav ikili salata kasesi yüz lira, Okyanus'tan hamur porsiyonlayıcı gelecek yüz yirmi lira, pasta sıvama standı olacak seksen lira, Fakir elektrikli süpürge sekiz yüz doksan watt gücünde üç bin lira, Heyfer'den robot blender set bin beş yüz watt gücünde bin dört yüz lira, Nautica'dan vücut analizli akıllı tartı dört yüz seksen lira, Polosmart şarj edilebilir. Diş fırçası iki yüz altmış beş lira, Kumtel şarjlı. El fanı yüz otuz lira, House Pratik elektronik su pompası yüz lira, yine House Pratik ibrik. Mozaik lamba bin lira, Polosmart akıllı saat dört yüz elli lira, Berlin markasından büyük derin çelik tencere on iki litre hacimli beş yüz elli lira, Chefs'ten kızartma tenceresi yirmi iki santimetre iki yüz altmış lira, Merserize şapka. Kadın yüz kırk lira, kalın askılı bluz yüz on lira, S M sandalet kadın iki yüz lira, örgü bantlı terlik kadın kırk dört elli.